Merhaba, bu videomuzda Xiaomi'nin Redmi 8 Pro cep telefonu inceleyeceğiz. Evet, öncelikle paket içeriğinde ne var bir bakalım. Ben telefonu paketinden çıkarttım ama yüzeysel şöyle bir görelim. Şöyle kullanım kitapçığı, içerisinden bir tane kılıf çıkıyor. Sim kart çekmecesini açmak için bir tane iğnesi var, aparatı var. Onun dışında 18 wattlık büyük bir şarj adaptörüne sahip. Bu arada hızlı şarj destekliyor. Onun dışında USB Type-C bir adet kablomuz var. USB Type-C'nin en büyük özelliği ise hani eskiden bağlantı ara birimlerinde aman ters mi taktım, düz mü taktım durumu oluyordu. Ama artık bu sorunu çözmüşler. Nasıl takarsanız takın Apple'dakiler gibi. Dolayısıyla doğrudan şarj edebiliyorsunuz. USB Type-C'nin en büyük özelliği her yönden şarj edilebilmesi. Neyse, şöyle kutumuzu kenara alalım. Şimdi telefonumuzu şöyle fiziksel olarak incelemeye başlayalım. Şöyle bölümler halinde gidelim çünkü oldukça fazla detay var. Tüm detayları atlamadan size anlatmak istiyorum. Şöyle ekran kasa oranından başlayalım ki, evet, boyutlarından başlayalım. 161.35 mm'lik bir boya sahip. Eni ise 76.4 mm'lik bir ene sahip. Kalınlığı ise oldukça ince olduğunu söyleyebilirim. 8.79 mm'lik bir kalınlığa sahip. Bu arada buradaki çerçevesi de tamamen metal. 200 gram ağırlığında. Onu da burada yer verelim. Üzerindeki bağlantı ara birimleri ve tuşlarına da değinmek istiyorum. Onu da söyleyelim. Üzerindeki bağlantı tuş takımlarından da bahsedelim. Şöyle çevirelim. Öncelikle şu yan taraftan başlayalım. Ses açma tuşu, güç butonu, hoparlör, mikrofon, USB Type-C girişi, 3.5 mm jack. Burada sim kart çekmecesi var ki bu sim kart çekmecesinde 2 adet yuva var. İsterseniz 2 tane nano sim kart takarak çift hatlı olarak kullanabiliyorsunuz veya micro SD takarak 250 GB'a kadar da hafızasını arttırabiliyorsunuz. Elimizdeki model 128 GB'lık modeli, bunun 64 GB'lık versiyonu da mevcut. Farklı renklere sahip. İnce beyazı var, orman yeşili var, mineral grisi var ki bu mineral grisi. Bir de blue dark rengi mevcut. Ülkemizde 4 farklı renkle satışa sunulmuş durumda. Ve son olarak şöyle üst tarafa geçtiğimizde de burada iki tane küçük bölümler var. Bir tanesi kızılötesi sensörü ki bu biliyorsunuz birçok cihazımızı uzaktan kumanda olarak kullanmamızı sağlayan bir sensör. Bu sensörün olması da gayet iyi. Zaten hali hazırda içerisinde bir uygulama sayesinde birçok cihazı kontrol edebildim ben. Hemen yan tarafında bir mikrofon daha var. İki farklı mikrofonu var. Bir altta bir de üstte olmak kaydıyla iki farklı mikrofona sahip. Bu arada Android 9 ile birlikte gelmekte ama Xiaomi'nin bu 2019 çıkışlı bir telefon, Xiaomi'nin MIUI ismini verdiği bir arayüze sahip ama özellikle şu sıralarda Xiaomi'nin Redmi 9 Pro'su çıkmış durumda. Deli gibi takip ediliyor. Tabi bu cihazda da güncellemesi, MIUI 11 güncellemesini yaptım. Oldukça performanslı ve güzel çalışıyor. Şimdi şöyle ekrana bir değinelim. Ekranda oldukça parlak, %90'a varan bir kasa oranı var. Şu alt kısmında hafif bir kalınlık var. Ekran kalınlığı mevcut şu kısımda, şu bölümde. Ama onun dışında neredeyse tamamı ekran diyebiliriz. %90'a varan ekran boyutu mevcut. Ekran çözünürlüğü 2340'a 1080 piksel bir Full HD IPS ekrana sahip. Oldukça parlak ve güzel bir ekran. Seyrettiğiniz videoları inanılmaz akıcı ve çok canlı gösteriyor. Gerçekten tartışılmaz. Ekran inanılmaz güzel. Standart mod, gün ışığı modu, gece modu ve renk sıcaklık ayarları da bu ekranda yapabilmek mümkün. En güzel özelliklerden biri ise Gorilla Glass 5 ile korunuyor arkadaşlar. Cihaz hem ön hem de arkada Gorilla Glass 5 desteği var. Yani oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. HDR desteği olduğunu söyleyelim. Tabi kamera bölümüne gireceğiz ama özellikle şu çok söyleniyordu. Kataloğunda da var. Özellikle Xiaomi'nin resmi sitesinde de böyle bir ibare göreceksiniz. Yağ ve parmak izine karşı koruyucu kaplama diyor ama maalesef böyle bir kaplama ben şu ana kadar görmedim. Hatta dikkat ediyor musunuz? Bakın şöyle. Yani bütün şöyle bakın. Görüyor musunuz? Parmak iziniz olduğu gibi telefonun her yerinde. Bu cihazda 6 GB'lık, tabi işlemcisine, ekran kartı birimine falan gireceğiz ama RAM'ine burada yer verelim. Çünkü burada RAM'i oldukça önemli. 6 GB'lık bir RAM'e sahip ve bu RAM'ler DDR4 destekli ve bu RAM'lerin 2133 MHz RAM olduklarını ve çift kanal çalıştıklarını da söyleyelim. Hızlı şarj desteği olduğunu söylemiştik. 18 Watt bir adaptörle geldiğini söylemiştik. USB Type-C bağlantısı olduğunu söylemiştik. 4500 mAh'lik bir bataryaya sahip. Bu batarya lityum iyon değil, lityum polimer bir bataryaya sahip. Burada farklı bir bataryaya gitmişler. Lityum polimer bataryanın da lityum iyon bataryasındaki farklarını internetten araştırabilirsiniz. Genel itibariyle dış tasarımı ve gördüğünüz gibi yapısını elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalıştım. Şimdi özellikle işlemci ve ekran biriminden devam edelim. Daha sonra da kameralarına gireceğiz ve oyun deneyiminde yaşayacağız. Oyunda oynayacağız. Bakalım bizi ne kadar kendine hayran bırakacak. Evet, önce işlemcisinden başlayalım. Malitek'in Helio G90T 12 nanometrelik 8 çekirdekli bir işlemciye sahip. Bu işlemcinin iki tanesi Cortex A76 yüksek performanslı işler için kullanırken daha düşük performansta ise Cortex'in A55 yani 6 çekirdeklik bölümünü de Cortex'in A55'lik bölümünü kullanıyor. Şimdi grafik birimi ise gene Mali'nin G76 CPU'sunu kullanıyor ki özellikle işlemcide sıvı soğutma kullanıldığını söyleyelim. Tabi global versiyonu tüm dünyada 6 GB'lık olarak çıktı ama bazı yerlerde de 8 GB RAM'li versiyonlarını görmek de mümkün. Söylediğim gibi 64 ve 128 GB'lık versiyonları var. Bizim elimizdeki 128 GB'lık versiyonu. 250 GB'lık micro SD hafıza kartı takarak da hafızasını arttırabiliyorsunuz. Bu da Apple'a nazaran gerçekten güzel özelliklerden biri. İşletim sisteminin oldukça hızlı çalıştığını da söylemiştik. Bağlantı ara birimlerinden bahsedelim ki bunlar da gerçekten önemli. Bluetooth 5.0 versiyonunu destekliyor. Wi-Fi bölümünde AC Wi-Fi destekliyor. GPS, GLONASS, Beidou gibi diğer ara birimlerini destekliyor. Tabi micro USB Type-C 2.0 bağlantısında kullandığını söylemiştik. Sensörlerden bahsedelim. FM radyo var, NFC var, kızılötesi var, hızlı şarj var, parmak izi okuyucusu ve yüz tanıma sistemine sahip. Çift sim kart desteği olduğunu söylemiştik. Maalesef 5G desteği yok. 4G veya 4.5G desteği. Bu arada alüminyum çerçeveye sahip olduğunu da ekleyelim. Arada bunu da sıkıştıralım. Tabi 2019 yılında çıktığını söylemiştik. Android 9, Android'in en son sürümüyle geldiğini söylemiştik. Tabii ki Xiaomi'nin kendine ait bir arayüz olduğunu söylemiştik. Tabi 2019 yılında çıktığı için MIUI 10'la geldi ama şimdi biz yeni bir güncelleme yaptık. Yeni güncellemeyi de bu telefonla indirdik. Şu anda MIUI 11 versiyonunu kullanıyoruz ve oldukça akıcı. Tabi ses deneyimine falan geleceğiz. Kameraya geleceğiz. Kameralar önemli.
Donanımı da bu şekilde tanıdıktan sonra artık herhalde kamera en çok beklenilen bölüm ön ve arka kamerasına artık geçiş yapabiliriz. Ön kamerası da gerçekten iddialı bir ön kameraya sahip. 20 megapiksellik f2.0 diyafram özelliğine sahip Full HD 30 FPS ve HDR görüntüler çekebiliyorsunuz. Gerçekten oldukça iddialı ön kamerası. Şimdi gelelim bütün olay aslında arka kamerasında. Arka kamerası inanılmaz başarılı. Çünkü bunu gerçekten anlatmak istiyorum. Arka kamerasında toplam 4 tane kamerası olduğunu söylemiştik. Hemen şu kameraların alt kısmında bir de parmak izi okuyucusu var. Şu anda biz zaten bunu söyledik. Yüz tanıma ve parmak izi okuyucusunun olduğunu söylemiştik. En üstteki kamera derinlik sensörü olan bir kamera ve 2 megapiksellik bir kamera. Orta kamera ise 64 megapiksellik ana kamera. Bu kamerayı Samsung'a ürettirmişler. Ultra yüksek çözünürlüklü bir kamera. 64 megapiksellik kamerayla fotoğraf çektirdiğinizde gerçekten evinizin duvarını kaplayacak bir resim dahi çıktı alabiliyorsunuz. Çünkü bütün pikselleri o kadar detaylı ve o kadar net çekiyor ki oldukça büyük portreler çıktı alabilirsiniz bu ortadaki kamerayla. Hemen altındaki kamerada ultra geniş açı bir kamera, 120 derecelik 8 megapiksellik bir kameraya sahip. Üst tarafta bir flash var. Hemen altında da hani şu böyle makro çekimler yapmak istediğiniz, çok yakın detay çekimler yapmak istediğinizde işte bu 2 megapiksellik makro kamera da devreye giriyor. Gönül isterdi ki bunların hepsini tek bir çatı altında yapılabilsin ama demek ki bunlar uzun arge çalışmaları istiyor ve her açıyı her farklı işleve göre ayrı kamera konumlandırarak bu sorunun önüne geçmişler. Kimi bokeh efekti istiyor, kimi ultra geniş açı istiyor, kimi derinlik efekti istiyor, kimi makro istiyor, kimi ultra geniş açı istiyor ve bu telefonda tüm isteklere cevap verecek bir kamera seçeneği oluşturmuşlar Xiaomi'nin Redmi 8 Pro'su ile. Telefon görüşmesi de yaptık. Telefon görüşmelerinde sesimizin karşı tarafa çok iyi gittiğini, karşı tarafın sesinin de bize çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Oldukça hoparlör ve mikrofon olayı da gerçekten başarılı. 128 GB'lık hafızaya sahip olması ve oyun deneyimi konusunda başarılı olması oldukça iyi. Düşük ayarlarda birçok oyunu oynatabileceğini söyleyebilirim. Zaten fiyat performansına baktığınızda, piyasada 12-13 bin liralık telefonlara baktığınızda çok çok fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Hem kalite hissiyatıyla hem kalitesiyle hem de kasa ekran oranıyla oldukça başarılı bir cihaz. Evet, şöyle bir ses testi yapalım. Yüzümüzü tanısın. Bluetooth'tan bir müzik dinleyelim.
Interstellar night space No one else sees. In the underground world, living low
Sesin netliğini iyi anlamanız için açıyorum bunu.
key. Can give you peace here in your mind. And I say, I found a place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground.
Evet, yani stereo teknolojisi olmadığı için ses bu şekildeydi. Şimdi bir de ses kaydediciye girelim. Sesimizi kaydedelim bakalım. Kaydedici noktasında sesimiz nasıl olacak? Şöyle bir, bu arada ekran kaydedicisi de var aynı zamanda. Bazı uygulamalarda göstereceğim. Merhaba, şu anda Xiaomi'nin Redmi Note 8 Pro'sunu inceliyoruz. Şu anda ses kaydımızı da Note 8 Pro ile yapıyoruz. Umarım ses kaydımız iyi geliyordur. Hadi bakalım sesimizi birlikte bir dinleyelim bakalım ne kadar net bize ulaşacak. Evet, şöyle bir girelim bakalım. Merhaba, şu anda Xiaomi'nin Redmi Note 8 Pro'sunu inceliyoruz. Şu anda ses kaydımızı da Note 8 Pro ile yapıyoruz. Umarım ses kaydımız iyi geliyordur. Hadi bakalım sesimizi birlikte bir dinleyelim bakalım ne kadar net bize ulaşacak. Gördüğünüz gibi ses kalitesi de böyleydi. Ses kayıt kalitesi de böyleydi. Bu arada ekran kaydedicimiz var. Kumanda özelliğimiz var. Gene MIUI 11'in içerisinde olan bir özellik. Birçok televizyonu hala hazırda tanıyor. Pek çok özellikle marka televizyonların çoğu ana listede var. Markası belli olmayan cihazlarında arama butonuna basarak arayabiliyorsunuz. FM radyo olduğunu söylemiştik. Barkod okuyucu özelliği de var uygulamaların içerisinde. Pek çok uygulamayı indirdim burada. Sağlıklı çalışıyorlar. Evet, şimdi oyun oynayalım. Bakalım oyun testlerinde ne kadar ısınacak. Hep birlikte onu da bir görelim. Sıvı soğutma özelliği olduğunu söylemiştik. İşlemcinin üzerinde. Şöyle bir açalım. Şu anda cihazımız stabil bir şekilde çalışıyor. Şöyle bakalım. Evet, en yüksek 33 derecelerde gördüğünüz gibi. Şöyle kenara bir yere alalım şunu. Oyun deneyimine başlayalım. Hemen şuradan pek çok oyun indirdim. Şöyle PUBG Mobile'i bir açalım ki sevmediğim oyunlardan biridir aslında. Pek çok kişi oynuyor ama insana bağımlılık yaptığı noktasından dolayı sevmiyorum. Bu insanların üretmesini engeller, başkasının ürettiği şeyi tüketerek kendi üretmeni de engel olan bir oyun. Bu oyuna teslim olacak kadar oynamanın pek bir mantığının olmadığını düşünüyorum.
Evet, açılsın.
It's all about humanity.
Bu arada ben bu oyunu ilk defa oynuyorum ama gördüğüm kadarıyla kontrolleri de oldukça iyi. Önemli olan burada oyun akıcılığını göstermek size. Gerçekten çok canlı gösteriyor. Hem de şu ana kadar
About humanity.
bizim bir şeyler almamız gerekiyor ama oyunun gerçekten acemisiyim. Aşağıda birileri var. Nereden silah bulacağız? Şöyle gidelim biz. Şöyle bu inene kadar. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Şöyle gezdirelim. Oyun içerisindeyken şöyle bir şey söyleyeyim mi size? Hani pek çok oyun online üzerinden oynuyor demiştik ya. Pek çok oyuna. Xiaomi bu telefonda şöyle bir özelliğe gitmiş. Özellikle Wi-Fi alıcılarını 4 noktaya bölmüş. Dolayısıyla hiçbir yerde herhangi bir bağlantı kaybı yaşanmıyor.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. Humanity.
Evet, en yüksek 40'lardayız. PUBG oynadık.
Search for vehicles.
Yani sıvı soğutma özelliği de aktif bir şekilde çalışıyor. 40'ların üzerine çıkamadık. Gerçekten telefonu zorlayan bir oyun aslında PUBG. Başka oyunlar var mıydı bakalım.
About humanity. All about. It's all about humanity. About humanity.
Evet, stabil bir şekilde 40'larda geziyor. Onun dışında eksi olarak gördüğüm tek şey sadece 5G desteğinin olmaması. Gerçekten hem fiyat performans ürünü hem de kalitesiyle oldukça başarılı ürün diyebiliriz. Şöyle bakalım. Şöyle bir flaşını da görün. Şöyle bir de flaşı var. Bağlantı ara birimleri de oldukça iyi. Pek çok uygulamayı da destekliyor. Bence 10 numara bir ürün. Yüz tanıma sistemi gözlük ve şapka takmama rağmen gerçekten inanılmaz düzgün bir şekilde çalışıyor. Başkalarının yüzünü yakınlaştırdığımda açmıyor ve tanımıyor. Ama ben şapka ve gözlük takarak denediğimde hemen beni algıladı ve yüz tanıma sistemini aktif hale getirdi. Hem parmak izi hem yüz tanıma sistemi inanılmaz hızlı çalışıyorlar. Oyun deneyim konusunda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. PUBG oynadık, Asphalt 9 oynadık ki bunlar telefon işlemcisini ve grafik işlemcisini zorlayan oyunlardan biri. Dolayısıyla 40 derecelerde seyretti. Zaten 75-80 derecelere çıktığında kalıcı hasarlar oluşturuyor telefonlarda bu sıcaklıklar. O yüzden internette gezinirken 60 derecelerde normalde stabil bir sıcaklık olarak görülüyor. Ama dediğim gibi 75 ve 80 derece sıcaklıklara ulaştığında telefonda maalesef ki kalıcı hasarlar oluşturuyor. Biz 40 derecelerin üstüne çıkamadık. Yaklaşık 15 dakika falan iki farklı oyun oynadık o süre içerisinde. Stabil bir şekilde çalışırlar. Tabii biz daha önce bir telefondan incelemiştik, Samsung'un M20. Onda sıvı soğutma yoktu ama onda sadece bir oyun oynadık. Asphalt 9 oynadık. Onda da 40 derecelerde seyretti. 40-41 derecelerdeydi sıcaklık. O videoyu da şuralardan bir yerden gidip izleyebilirsiniz. Bu arada Xiaomi şöyle bir özelliğe gitmiş. Telefonu oyun oynadığınızda Wi-Fi alıcısını, çünkü artık birçok oyun online üzerinden oynanıyor. Wi-Fi alıcısını 4 farklı noktaya, yani 4 farklı noktaya dağıtmış. Yani siz telefonu tuttuğunuzda herhangi bir Wi-Fi bağlantısı kaybı yaşanmasın diye bu anteni 4 farklı yere dağıtarak daha performanslı bir oyun deneyimi sunmaya çalışmış. 4K 30 FPS kayıt yapabildiğini ve NFC olduğunu söylemiştik ki NFC teknolojisini biliyorsunuz artık günümüzde yavaş yavaş pek çok firma tarafından kullanılmaya başlandı. Bir nevi cep telefonunuzu cüzdan olarak kullanabiliyorsunuz. Kredi kartlarınızı, özellikle banka kartlarınızı, ulaşım kartlarınızı entegre ederek sadece dokunmanızla ödeme yapabildiğiniz bir sistem aslında NFC sistemi. Onu da destekliyor.
Tabii benim burada sadece güzel teknolojilere sahip olup keşke bir de 5G teknolojisi olmuş olsaydı çok daha güzel olurdu. Artık günümüzde 5G teknolojisine geçildiğinde bu telefonu dolayısıyla kullanamayacaksınız. 5G kullanmak istediğinizde tabii 4G ile illaki kullanacaksınız ama 5G teknolojisinden faydalanayım, kullanmak istiyorum ve daha hızlı bir internete sahip olayım diye düşünürseniz maalesef bu telefon onu desteklemeyecek. Dolayısıyla 5G destekli telefon almanız gerekecek. Onun dışında ekranı oldukça iyi, akıcı, MIUI 11 olduğunu da söylemiştik. Ve bu aslında şöyle incelememizin sonunda kısa özet bir, yani özetlemeyi yapayım ben burada kısaca. Beğendiğim özelliklerden bahsedelim. Fiyatı çok iyi. Ekran teknolojisi çok iyi. İşlemcisi ve grafik işlemcisi oldukça iyi. Onun dışında 6 GB RAM var. İşlemcisinin 8 çekirdek olduğunu söylemiştik zaten. Videomuzda bu var. Onun dışında elimizde 120 GB'lık bir telefon var. Bunun 64 GB'lık versiyonu olduğunu da söylemiştik. Gerçekten güzel renklere sahip. Şu anda arkasında kılıfı var zaten. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Kılıfıyla kullanıyorum bu arada. Hem kılıfı şu öndeki cam kısmında kaplıyor. Yani bu şekilde telefonunuz düştüğünde ekranda herhangi bir zarar vermeyecektir dolayısıyla. Hafızası, özellikle işletim sisteminin akışkanlığı inanılmaz güzel. Tabi bazı fotoğraflarda çektim. Bu videonun sonunda o çektiğim fotoğraflara da bakın. Gerçekten beğeneceksiniz. Özellikle ben fotoğraf çektiğimde inanmayacaksınız. Elime bir tane uğur böceği kondu. Tesadüf yani, ben fotoğraf çekerken yeşilliklerde çekiyordum. Hazır o uğur böceği de elime konmuşken bunun şuradaki flaşın altındaki makro kamerasını da açıp yaklaşık 2 santimlik bir açıdan o uğur böceğinin de fotoğrafını çektim. Onu da göreceksiniz. Yani börtü böcek tarzında çekimler yapmak istiyorsanız gerçekten bu inanılmaz başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Bu arada tabii yürüyerek bir video çektim. Full HD 1080 video çektim. 4K çekimini yapmadım ama özellikle stabilizasyonun da olmadığını söyleyelim. Yani video konusunda çok zayıf kaldığını söyleyebilirim. Yani video konusunda zayıf ama fotoğraf konusunda oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Fotoğrafa çok odaklanmışlar ama video konusunda biraz daha böyle kendilerini geride bırakmışlar. Özellikle hareket ederken, yürürken video çektiğimde içerisinde bir kamera stabilizasyonu maalesef yok. Zaten bunun teknik detaylarında olmadığını göreceksiniz. Genel itibariyle bu fiyatlara bu telefon alınır mı? Bence alınır. Hem oyun konusunda hem fotoğraf konusunda, işletim sisteminin akıcılık konusunda hem de kendine ait bir arayüzü de oldukça başarılı. Pek çok uygulamayı da desteklediğini de söyleyelim. İçinde pek çok uygulamayı barındırdığını söyleyelim daha doğrusu. Xiaomi'nin pek çok konuda bu işi daha da profesyonel hale getirdiğini bir kere daha anlamış olduk. Hani sadece fotoğraf çekeyim, işte oyun oynayayım veya işte aradığımda görüntülü konuşayım, internette rahatça gezineyim, videolar seyredeyim tarzı bir telefon arıyorsanız bu sizin işinizi tamamen görecektir. Ses deneyimi de çok iyi. Bu arada stereo ses sistemine sahip olmadığını da söyleyelim ki stereo monoya nazaran daha yeni bir teknolojidir. Bunu da söyleyelim. Kullandıkça herhangi bir sorun yaşamayız.
Benim oyumu soracak olursanız ben de belki 10 üzerinden 7 verebilirim bu telefona. En başta fiyat konusu çok önemli. Yani sizden aldığı fiyatın tam karşılığı diyebiliriz. Bu yüzden neyi eleştirdiğinizi çok iyi bilin. Karşınızda 12 bin liralık, 13 bin liralık bir telefon yok. Onu bir kere bilelim. Bu telefonun şu anda biz 2020'nin 6. ayında bu telefonun incelemesini yapıyoruz. Tabii bu telefon yaklaşık 2019 yılında çıkmış olan bir telefon. En yakın tarihte çekilmiş bir video olarak söylüyorum. Tabii siz bu videoyu ne zaman seyredersiniz bilmiyorum ama gerçekten fiyat konusunda tam fiyat performans ürünü diyebilirim. O yüzden eleştiri yaparken lütfen bu çok pahalı telefonlarla kıyaslayarak eleştiri yapmayın. Sizden ricam bu. Bu telefonu işte şurası kötüydü, burası kötüydü, keşke burası da şöyle olsaydı, böyle olsaydı falan demenin mantığı yok. Çünkü adamlar bunu yapmışlar. Tabii her ürün üzerine farklı geliştirmeler yaparak devam ediyor. Bunun mesela en çok eleştirilen konusu ise tabii ki arkasındaki parmak izi okuyucusuydu. Parmak izi okuyucusunun kameraların altına yerleştirilmesi ve insanların böyle parmak izi yerine üstteki kameralara dokunması ve o kameraların kirlenmesi. Dolayısıyla bir fotoğraf çekmeden önce işte şöyle bir temizleyip falan ne bileyim ondan sonra fotoğraf çekilmesi gibi şeyler çok eleştirilmiş. Tabii şu sıralarda sanırım Xiaomi Note 9'u da çıkarttı şu anda piyasada. Bu eleştiriyi dikkate alarak artık yandaki güç butonunun olduğu yere parmak izi okuyucusunu yerleştirmiş. Artık kameralara dokunmadan buradan doğrudan parmak izinizi okutarak telefonunuzun kilit ekranını hemen açabiliyorsunuz. Tabii kamera yapısını da değiştirmiş. Artık günümüzde Apple'dan sonra dikdörtgen modelleri geçilmeye başladı. Oldukça şık, güzel duruyorlar. Toplam ön kamerasıyla birlikte 5 kamerası olduğunu da söyleyelim ve bunların her biri de gerçekten yüksek megabaytlı kameralar. Başarılı ürün, tavsiye üründür. Umarım bu videom faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.